Evet. Tekrar hoş geldiniz. Nartest Prestij. Üslü sayılar. Test 1. Şöyle hızlıca bir bakalım.
Nasıl gidiyor hocam?
İyiyim Demir. Sen nasılsın?
Ben deyim, sağ ol.
Eyvallah. Sağ ol. Sen de sağ ol. Hadi bakalım başlayalım. Demiş ki bir fidanın dikildikten sonra her yılın sonunda oluşan dal sayıları verilmiştir. Buna göre 4. yıl sonunda oluşan toplam dal sayısı kaçtır? Tamam. İlk baştakine dal demeyeceğiz herhalde şuna. Biraz daha büyütelim mi? Daha iyi. Şöyle biraz büyüteyim. Sonra bir anda bak şurada 3 tane var. Başlangıçta dal yok. 3 üzeri 0 diyeceğim. Niye 3 üzeri 0 dediğimi şimdi birazdan söyleyeceğim. Şimdi kaç tane var? 3 tane var. Sonra 3, 6, 9. Bana 9'u üslü sayı olarak söyleyin desem ne diyeceksiniz? 3'ün karesi. 3'ün 0. kuvveti, 1. kuvveti, karesi hep 3 ile çarpılmış. Bak çarpı 3, çarpı 3. Bir daha 3 ile çarparsam 3. yıl sonunda ne olacak? 3 üzeri 3 olacak. 4. yıl sonunda ne olacak? Yine çarpı 3 dersem.
3 üzeri 4.
Zahmet söyleyeyim bakayım. 3 üzeri 4 dediğimiz şey.
81.
Aynen öyle. Üslü sayıdır. Ben de.
Hocam keşke böyle çıksa.
Keşke değil mi? Keşke sınavda da böyle çıksa. Haklısın. Bakalım. Önce bir soruyu okuyalım. Buna göre bu grupta en fazla kaç kişi olabilir diyor. Şimdi grup ne? Bir grupta bulunan erkek ve kızlar aşağıdaki şartlarda numara verilmiştir. Erkeklere 2'nin pozitif kuvvetleri. Küçükten büyüğe doğru sırayla numara verilmiş. Tamam. 2'nin pozitif kuvveti şöyle bir yazayım. 2 üzeri 1, 2'nin karesi, 2'nin küpü, 2'nin dördüncü kuvveti. Ama nereye kadar gideceğiz? Bak bekleyelim. Kızlara <clears throat> 3'ün pozitif kuvvetleri sırayla numara olarak verilmiş. Evet. Kızlarda en büyük numara 500'den küçüktür diyor. Ve erkeklere verilen en büyük numara ile kızlara verilen en büyük numara arasındaki fark da 100'den küçük. Şimdi biz o zaman bu kızları 3'ün kuvvetlerini biraz götürelim. Götürebildiğimiz kadar götürelim. Onu da şöyle turuncuyla yazayım. 3 üzeri 1, 3 üzeri 2, 9, 3 üzeri 3, 27, 3 üzeri 4, 81, 3 üzeri 5, 243.
O kadar hocam.
Eğer 3 üzeri 6 yaparsam 729 olur. O yüzden kızlar 3 üzeri 5'te dursun. Tamam mı? Şimdi o zaman erkekleri götürelim.
Şimdi aradaki fark da 100'den küçük olmalı. Nereye kadar? 243'e kadar götüreceğiz. Amacım aradaki fark 100'den küçük olsun. 2 üzeri 4, 16, 32 yazdım. 64, 128, 256 bu 2 üzeri 8. Şimdi bak 2 üzeri 9 yazarsam 512 olur. Kızlar da 3 üzeri 5, 243. Şimdi bu fark 100'den büyük. O yüzden 2 üzeri 9 olmaz. Şimdi buradaki her bir üslü sayının üstündeki üs insan sayısını veriyor. Bu ne demek biliyor musun? 8 erkek var. Şu 3 üzeri 5 ne demek? 5 tane kız var. Toplam kaç kişi olur? Toplayın şunu. 8 5 tane yapacak. 13.
13.
Aynen. Cevap Adana. Evet, bir aralar çok fazla denemelerde sorduğumuz bir soru. Binary kod. Bakayım bütün her şey gözüküyor mu burada? Birazcık sağ tarafa açayım. Heh, açık. Evet. Demiş ki, bilgisayarda verileri ifade etmek için binary kod kullanılır. Klavyede bir harf yazında harf 0 ve 1 sayılardan oluşan bir koda dönüştür. A harfinin binary kodu budur demiş. Ve kod 65'tir. Bu 65'i nasıl buluyor biliyor musun? Şurada verilen ifadeleri, şimdi aşağıda örnek var. İşte altını çizdiğim yerde. 2'nin kuvvetleri olarak sağdan başlıyor, sola doğru 2'nin 0. kuvvetinden itibaren başlıyor yazmaya. Bak 2'nin 0 var, 2'nin 1. kuvveti, karesi, küpü, 4. kuvveti, 5. kuvveti, 6. kuvveti ve 7. kuvveti. Başındaki sayılara bakın. 2'nin 0. kuvvetinin başında 1 var. Bak burada yazıyor. 2'nin 1. kuvvetinin başında 0, 0, 0, 0, 0, 1.
1.
Bir de en başta 2'nin 7. kuvvetinin başına da 0 koyun.
0.
Şimdi bakın bu üslü sayıları çarptığınız anda olan iş şu. Şurayı da sileyim. Şöyle hızlıca bunu anlatayım. Ondan sonra alttaki şeyleri, şıkları çatır çutur yapacağım. 2'nin 6. kuvveti 64 yapar. 1 ile çarparsanız 64. Şurada 2'nin 0. kuvveti var. O da 1 yapar. Geri kalan hepsi 0. Çünkü katsayı 0 olduğu için. 64 ile 1'in toplamında ne yapacak? 65. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi yanlış hesaplanmıştır? Şöyle büyüteyim. Bu binary kodu da bir nevi hatırlamış olalım. A seçeneğine bakalım bak. <clears throat> Şu 1'in olduğu yerde ne yazması lazım? 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2'nin karesi, 2'nin küpü, 2'nin 4. kuvveti, 2'nin 5. kuvveti, 2'nin 6. kuvveti ve 2'nin 7. kuvveti. Ben bunları tepesine yazayım. Sonra katsayılarla kuvvetleri çarpalım. Sol taraftan başlıyorum. Şu 0 yazılmaz artık. Katsayı 0 olduğu için 1 çarpı 2 üzeri 6.
Artı. Başka orada 1 ne var? Bak burada 1 var. 1 çarpı 2 üzeri 4.
16.
Onları yazacağım şimdi. 1 çarpı 2 karesi.
4. Bu doğru geliyor o zaman.
Sonra 1 çarpı 2 üzeri 0. 85'e eşit olur. Çünkü 64, 16 daha. Değil mi? 80.
80.
Buradan 4. Buradan da 1.
84, 85.
Şimdi gelelim diğer şıkka. Bu doğru. Yanlış olanı arıyoruz. <clears throat> Şurası 2 üzeri 7 idi. 2 üzeri 6 idi. 2 üzeri 5. 1 çarpı 2 üzeri 5. 32. 1 çarpı 2 üzeri 4. 16. 1 çarpı 2 üzeri 3. 8.
8.
Şurası 2'nin karesi, 2'nin birinci kuvveti ve 2'nin sıfırıncı kuvvetiydi. 1 çarpı 2'nin birinci kuvveti 2 ve 1 çarpı 2 üzeri 0, 1. Toplayalım şimdi bunları.
Yanlış.
32. Aa şurada bak 2 üzeri 2 üzeri 4 var. 2 üzeri 5 var. Niye öyle dedin? 32, 8 daha 40, 16 daha 56, 58, 59 yapıyor bu cevabı.
Aa.
Niye toplamada yanlış oldu?
Yani gözüme bir fazla gözüktü 59'dan.
Yok yok. C seçeneği şu en baştaki 2 üzeri 7 idi. 128. 2 üzeri 6, 2 üzeri 5, 2 üzeri 4. Aha bu da 2 üzeri 3.
Doğru.
2 üzeri 3 de 8 yapar.
136 ediyor.
136. D seçeneği yani cevap bu. Şurası 2 üzeri 6, şurası 2 üzeri 5, 2 üzeri 4, 2 üzeri 3. Ama burası 2 üzeri 2, 2 üzeri 1. Sadece onlara bakmam yeter.
32, 64 daha
64, 32, 4 ve 2.
96
Ne diyor? <clears throat> 64, 68, 70, 70'e 32 ekleyince aynen 102.
102 ediyor. 102. 102.
Burada ne yazıyor? 108. Cevap Denizli. Şöyle ekranı biraz böyle büyütünce daha rahat gözüküyor değil mi? Evet, bakteri. <clears throat> Bakalım hepsi gözüküyor mu? Gözükmüyor. Şimdi gözüküyor. Bakalım. Bir bakteri türü için aşağıdaki bilgiler verilmiştir diyor. Gündüz sol taraf, gece sağ taraf. Diyor ki zaten şurada da yazıyor. Gündüz 3 katına çıkmaktadır. Gece ise 2 katına çıkmaktadır. 2 katı demek, 3 katı demek çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. 2 katı ise çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 12 saat gece, 12 saat gündüz. Bir tane bakteri 24 saat sonunda ne olur? Ne olur bakalım. Şimdi 12 saat gece. Hep 2 katına çıkıyor.
1 saat hocam o.
Tamam.
Öyle yazıyor.
Hep 2 katına çıkacak işte. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı böyle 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 kaç tane 2 yazacağım? 12 tane.
Çarpı. Şimdi bir de <clears throat> şeye bakalım. Gündüze bakalım. 12 tane de gündüz. 12 tane de 3 yan yana. Çarpı, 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 bula bula bula. Çarpı, bu da 12 tane. Çarpmanın kısa yolu neydi? Ben size kaç defa söyledim. Toplamanın kısa yolu çarpmaysa çarpmanın kısa yolu üslü sayıdır. 2 üzeri 12'dir bu.
3 üzeri 12.
Bu da 3 üzeri 12. Al sana cevap. Al sana cevap. Tamam. Bir alışveriş tablosu karşınızda. 2'nin kuvvetleri var, 3'ün kuvvetleri var. Soruyu da bir okuyalım. Bir mağazada Sabri abi 2 üzeri 11 liraya televizyon almış. Al sana Sabri'nin aldı. Esat 2 üzeri 10 liraya fırın. 1024. Şu Sabri'yi de sileyim. Boş ver Sabri'yi. 1024'ü de 2 ile çarparsan 2048 lira.
2048.
Sonra 2 üzeri 9 var. Bu ne? Süpürge.
Süpürge.
O da 512 lira. Sonra 3 üzeri 5 var. 243 lira.
243 aynen.
Şuradan bir şey yapayım. Böleyim. Şuradan böleyim. Sol taraftaki tek televizyonu Sabri almış. Geri kalan 3 tanesini de kim almış? Esat almış.
Esat.
Esat kaç para harcamış? Diyor ki aralarındaki farkı falan soruyor işte. Her ikisi eşit para ödemiş bilmem ne. Sabri fazla, Esat fazla. Onu yapabilmem için bu sayıları bir toplamam lazım. 1024, 243, 512. Bakalım Esat ne kadar ödemiş? 7, 9.
9.
Değil mi? 6,
Evet.
7
7,
7.
8
O da 7.
bu da 7.
7
Bu 1779 lira ödemiş. Esat 1779 lira. Sabri ise 2048 lira ödemiş. Bunlar aynı parayı ödememiş bir defa. Bu havada karada geç. Denizde olması imkansız. Sabri daha fazla ödemiş. Daha çıkarmayı falan yapmadım. Bak Bursa diyor ki Esat ödemiştir diyor. Çok biliyor. Aradaki farkı bulayım. 2048'den 1779'u çıkarayım. Bakalım Sabri ne kadar fazla ödemiş. 1779. Hop.
269.
8 mi? 9. Pardon. Buraya 9 yazacağım. 6. 9 kaldı. 9'dan da 7'yi çıkar.
2.
269 lira fazla ödemiş. Oturup da bir daha bunu bakmama gerek yok.
Hocam zaten B yanlış diyorsak C de çıkar.
İkinci test.
C'yi doğru demiş olur.
Üslü sayıların tanımı veriyor arkadaşlar yukarıda. İşte n adet A. Hatta bununla alakalı bir soru da burada çözülmüştü. Ah, şurası. Onunla alakalı tanım verilmiş. Çocuklar dünyanın tepesinde hoplayıp zıplıyorlar. Bakalım bu soru ne? Türkiye'de düzenlenen bir festivale 7 tane ülke 7 tane şehir, 7 tane okul, 7 tane öğrenci. Festivale katılan yabancı öğrenci sayısı. 7 ülke. Her ülkeden 7 şehir olduğu için 49 şehir yapar. Ki onu ben sözel söylüyorum. Şu an sayısal yazmıyorum. Sadece çarpım olarak koydum. Bu 49 şehirden 7 okul. Her okuldan da 7 öğrenci. Al sana cevap. Bu nerede? Kesinlikle bu değil. Ben size şunu sorsaydım, bak size şunu sorsaydım, toplama deseydim ve daha demin de söyledim, toplamanın kısa yolu çarpmadır.
C.
4 çarpı 7 derdim ama ben bunu demiyorum. Bizimki ne? Çarpma. Kaç tane 7 var? 4 tane.
4 tane.
7 üzeri 4. Ceyhan. Standart sınavlarda çok fazla çıkan bir soru. Bir de şu sorunun cevap şıklarını vereyim. Evet, Ayşe öğretmenin söylediği etkinlikte sınıfta tüm öğrenciler farklı sonuç söyleyerek oyunu tamamlamış. Buna göre sınıf mevcudu en fazla kaçtır diyor. Hoca ne sormuş? Çocuklar bugün sizlerle kuvvet bulma oyunu oynayacağız. Erkekler 2'nin pozitif kuvvetini bulacak. Pozitif diyorum. Kızlar 3'ün pozitif kuvvetini bulacak. Kuvveti en fazla 1000'e kadar olan sayıları söyleyebilirsiniz. Buna benzer bir örnek yukarıda çözdüm. Gene aynısı. Başlayalım. Erkeklerinkini yazıyorum. 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, bula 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 nereye kadar gidebilirim? 2 üzeri 10'a ne demiştim ben size? 1 GB mı demiştim? O da 1024'tü. 1000'e kadar gideceğim. O zaman 2 üzeri 10'u yazamıyorum. 2 üzeri 9. Kızlarınki daha az. 3 üzeri 1. Bir saniye. Şurada şunu yazmamam lazım. Pozitif kuvvet dediği için 2 üzeri 0 alamam. Hata yapmayalım. Soruyu yanlış bulurduk. 3'ün karesi, 3'ün küpü, 3'ün dördüncü kuvveti, 3'ün beşinci kuvveti ve 3'ün altıncı kuvveti. Bunu da bazılarınız bilmiyordur 3'ün altıncı kuvvetini. 3'ün altıncı kuvveti 729 ve 1000'den düşük. Ama 3'ün 7. kuvvetini bulursan 729'u 3 ile çarpman lazım. Zaten 2000'li bir şey gelecek. O yüzden tırt olmaz. En son 3'ün 6. kuvvetine kadar yazmanız lazım. Tamam. Şimdi üstlere bak. 1'den 9'a kadar kaç tane sayı var? 9 tane. Bu da her biri bir öğrenciyi temsil ediyor. 1'den 6'ya kadar da 6 tane. O zaman bunların toplamı sınıf mevcudunu verir. Topla gel.
Hı.
15 tane. Olay budur işte. Al sana 15 tane öğrenci var.
Hocam mutfağa su içmeye gidebilir miyim?
Beyza, git git. Niye suyunun yanına getirmedin? Beyza üslü sayılarla ilgili bir oyun geliştirmiş. Oyun iki kişi arasında oynanıyor. Tamam. Birinci oyuncu <clears throat> bir üslü sayı söylüyor. Tamam. İkinci oyuncu, birinci oyuncunun söylediği üslü ifadenin basamak değeri en büyük olan rakamı taban yazacak. Basamak değeri diyor ama. Mesela 126'da en büyük basamak yüzler basamağı. İşte bunu alacak. Devam. Geri kalanları üs olarak söyler. Oyun 5 basamaklı bir sayı bulana kadar devam eder. 5 basamaklı değer bulununca 5 basamaktan daha az değerli son üslü ifadeyi söyleyen oyuncu kazanır. Tamam. Buna göre Ali mesela örnek demiş 3'ün küpünü söylesin. 3'ün küpü söyledi, tamam mı? Şimdi Ayşe de 27'yi söylesin. 3'ün küpü 27. Bak Ayşe neyi söylemesi lazım? 27'nin en büyük basamağı 2 ya. 2'nin üzerine 7'yi koydu. 128 oldu. Ali alıyor bu Ayşe'nin söylediği 128'i. 128'in en büyük basamak değeri 1. 1 üzeri 28 yapıyor. Şimdi Ayşe de alıyor bu 1 üzeri 28'in cevabı da 1 olduğu için bunu gidiyor 1 üzeri 0 olarak söylüyor. Ama her ikisinin de söylediği en küçük sayı 1 olduğu için ve en düşük basamaklı olduğu için oyun berabere bitti. Peki bu oyuna devam.
Hocam ben geldim bu arada.
Beraber. Ali 5 üzeri 4'ü söylesin. Yani 625. Tamam. Ayşe bu 625'e karşı söyleyeceği şey bu 6'yı alıyor. 25'i de tepesine koyuyor. 6 üzeri 25 oluyor. Tabii ki oyun Ali'nin söylediği çok daha küçük olduğu için tabii ki Ayşe'nin sorusu çok büyük. 6 üzeri 25 ne demek biliyor musun? Bu kadar 25 tane sayı çarpacağım demek. Kaç basamaklı olduğunu bile bilmiyorum. Bulabilecek olan da sanmıyorum yani. Buna göre başlangıç sayıları verilen oyunların kazananı hangi seçenekte yanlış verilmiştir? Bakalım. Ali 5'in küpünü söylerse oyun berabere biter diyor. Bakalım 5'in küpü neydi? Şurada da 2'nin 7. kuvveti var. 5'in küpü 125 değil mi?
125.
Heh. Şimdi Ali 125'i söylediği için Ayşe 1 üzeri 25'i söyleyecek. <clears throat> Ve daha demin de bak bu 1 üzeri görüyorsun 1 üzeri. Aynı. Oyun berabere biter. Ali 15'in karesini söylüyor. 15'in karesi ne?
225 galiba.
225. Ali 225 söylerken, tamam mı? Ayşe ne yapacak? Şuradaki 2'yi alacak. Geri kalanı üs olarak koyacak. Şimdi soldaki 225 sayısı bu sağdaki sayıdan küçük olduğu için Ali kazanır. Doğru. Ayşe 2 üzeri 8'i söylüyor. Yani 256. 2 üzeri 8 budur. Şimdi Ali ne yapacak? Ali alacak 256'yı şöyle bir hale getirecek. Burada Ayşe'nin kazanması lazım. Değil mi? Ayşe'ninki 256, bu 2 üzeri 56. Tabii ki burada Ayşe kazanacak. Yanlış olan bu. Peki hocam Denizli'de ne var? 2'nin 10. kuvveti. Alışkınsınız 2'nin 10. kuvvetine. 1024. 1024'te Ali ne yapacak? 1 üzeri 0,24 de bu 0,24 bile yazmak abes.
24. 24.
Böyle gider. Bu böyle gittiğinde diğeri de şey olur. Bu berabere biter. Bu da doğru. Cevap
Hocam 24 yazsak da olur mu ona?
olur tabii canım.
Ha.
Olmaz mı? Bir sınıftaki bebeler üs alma oyunu oynuyorlar. İki bebe birbirlerine göstermeden kartlara birer adet rakam yazıyor. Üzerinde taban veya üst yazılı kartların bulunduğu torbadan birer kart çekiyor. Çıkan sonucu yazdıkları sayı taban veya üst oluyor. Rakibin yazdıysa tam tersi oluyor. Yani taban ya da üst olduğunu bilmiyoruz. Değeri büyük olan üslü sayıyı yazan oyunu kazanır.
Ne?
Örnek.
Hiçbir şey anlamadım şu anda.
Örnek. 53. Beyza 4 yaz. Tamam. Torbadan üst yazısı çekilsin. Elif gitti. 4 üzeri 3'ü yazdı. Birini taban yapacak, birini üst yazacak. Elif 4 üzeri 3'ü yazarsa mecburen Beyza ne yapması lazım? Sayıların yerlerini değiştirmesi lazım. O da 3 üzeri 4 demesi lazım. Şimdi ne olacak? Bu 64 olur. Bu 81 olur. Yazdıkları sayılar üst, rakiplerin yazdıkları sayı taban olur diyor. <clears throat> Oyunu Beyza kazanır. 81 64'ten büyük. Birbirinden habersiz Beyza 5, Elif 2 yazıyor ve torbadan taban yazısı çekerlerse oyunu kim kazanır diyor. Beyza 5'i yazdı. O zaman Beyza'nınki nedir? 5'in ikinci kuvveti.
İkinci kuvveti. Elif'inki de 2'nin 5.
Elif ne yapacak?
kuvveti.
Ne dersiniz burada? Ne oldu?
Bu tabii ki Beyza.
Elif 32 olur.
Beyza kazanır.
Beyza 23.
Dediğiniz gibi olsun.
Hocam oyunun kazananı yokturla berabere biter zaten aynı şey değil mi?
Sonucu bulamıyorsa oyunun kazanı yoktur. Biraz mantıklı gibi söyledim. Yani. Hacmi en büyük olan hangisidir diyor.